Erdoğan'ın sürtük söylemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey. Ayıp.
Doğru.
Ayıp.
O kişiye karşı doğru. Karşı söyledi o lafı. Gezi direnişinde ne yaptılar bu ülkede? Ülkenin 1 trilyon dolarına mal oldu Gezi direnişi.
Peki sürtük demesi doğru muydu?
Doğruydu. Doğruydu. Kime dedi ama? Kendini bilmez şerefsizler var, onlara dedi. Herkese demedi. Sana demedi, bana demedi. Ben de olsam onun yerine ben de aynı kelimeyi kullanırım o şahsa karşı.
Sürtük mü demiş? Sağ olsun, var olsun, çok büyük bir güç zehirlenmesi denir buna.
Vallahi ne bileyim yavrucuğum, herkes kendinin kötü lafının hayrını görsün. Onu diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Yani yakışmadı diyoruz.
Çok ayıp.
Yani hiç hoş değil. Yani bunun daha bir açıklaması var mı? Hiç hoş değil.
İşte ona o yakışıyormuş demek ki. Ona o yakışıyor demek ki. Ne yap? Hayrını görsün lafını.
Teşekkür.
Ne yapıyordu camide olanlar peki? Ben izledim YouTube'dan, merak ettim hani kime söylemiş falan diye. Baktım içki içiyorlar vesaire. Camide yapılacak bir şey mi bu?
Caminin imamı içmiyorlar dedi.
Görüntüler var. İmamın ne dediği şey önemli değil. Ben YouTube'dan izledim.
Görüntüleri izlediniz mi?
Evet tabii ki izledim.
Ama görüntüler çıkmadı.
Acelem var. Ve izledim yani.
Hiç yakıştıramadım. Hiç de onaylamıyorum. Oy verdim. Lanet olsun ki oy verdiğime.
İfade değildi tabii ki. Destekleyeceğimiz bir şey de değil. Halkına bu şekilde davranması doğru olmadı. Diğerlerini hakaret ettiğini eleştirmesini söylemesi, sonrasında kendisinin bunu söylemesi desteklenecek bir durum değil.
Erdoğan mı? Yok yok. İnsanlara sürtük denir mi?
Artık Türk'üm. 25 yıl oldu Türk'üm. Yani bir şey diyecektim neyse. <laughs> Ağzımı bozmaya, o seviyeye düşmeyelim. Berbat. Berbat yani. Devletin büyüğü, yani bir devleti temsil ediyorsun sonuçta. Dünyaya böyle bir nasıl görünüyor şimdi acaba düşünüyorum, insanlar başka ülkeler, Avrupa ülkelerinde mesela çok arkadaşlarım var. Öyle bir yani insanlar nasıl tepki verecek? Şaşkınlık bir tarafta, yani olmaz o kadar yani. O kadar da olmaz yani. İnsanlar şaşkınlık içinde tabii ki bir iki gün geçtikçe sindirmeye başlamışlar artık. Yani bunun aynı zamanda süre bunun sonu ne olacak? Ya nereye kadar gidiyoruz? Ne yani, değil mi? Bugün bunu dedi, yarın bunu ya diyor iftira atma, terbiyesizlik yapma, aç değiliz. Aynı zamanda diyorsun aç geziyor, sefil geziyor. Hangisine sen de bir karar ver de biz ona göre şey edelim, öyle değil mi? Hani ben bile o kadar hani şey anlıyorsam bence bu halkın da <clears throat> oturup bir düşünmek lazım, gözden geçirmek lazım. Yani bu herhangi bir şeye sığmayan, yani aklım hala yatmıyor. Öyle bir şeye ben inanamıyorum ya. Yani sen Ülkeye şey, babanın tarlası mı burası ya? İnsan seni seçiyor, sen kalkıyorsun. Yapmadı, bırakmadı. Ya nereden bakarsın bak? İşsizlik, yani sağlık, eğitim, ya hani bir şeyimiz de iyi olsun, o da yok. Ukrayna'dan geldim, 25 yıl önce evlendim. Burada yaşıyorum. 2 tane oğlum var, bir tane torunum var. Ben Türkiye'yi çok seviyorum. Genç yaşta geldim buraya. Çok güzel günlerim oldu. Ben üstelik Türkiye insanı da çok iyi, potansiyeli çok yüksek bir ülke. Yani ekonomi bu durumda görmek çok üzücü bir olay. Çünkü Türkiye bak bırak kendini yedirmeye, 3 tane kendi gibi ülke de yedirebilir.